Dünya. Uzaydan baktığımızda küçük mavi bir nokta. Fakat içinde bildiğimiz kadarıyla 8 milyon 700 bin türü farklı iklim ve biyomları barındıran muhteşem evimiz. Şu an bildiğimiz evrende üstünde tek yaşam barındıran gezegen. Peki dünyayı yaşanılabilir kılan nedir? Dünya güneş sisteminin yaşanılabilir alanı içerisindedir. Yaşanılabilir alan bir gezegenin güneşinin konumuna göre yüzeyinde sıvı su bulundurabilmesine olanak sağlayan alandır. Bu alanın yıldıza olan uzaklığı yıldızın büyüklüğüne ve sıcaklığına göre değişebiliyor. Güneşten daha sıcak ve büyük yıldızlarda bu alan yıldızdan uzaklaşırken güneşten daha soğuk ve küçük yıldızlarda bu alan yıldıza yaklaşmaya başlıyor. Evrende milyarlarca gökada ve bu gökadaların ise yine milyarlarca yıldızı var. Her bir yıldızın ise yaşanılabilir alanı. Olasılıklar bu kadar yüksekken dünyamızın başına bir şey geldiğinde gidebileceğimiz, sığınabileceğimiz başka gezegenler yok mu? Bu videoda sizlerle dünya dışında yaşayabileceğimiz 5 gezegene değineceğiz. Ve bu gezegenlere seyahat sürelerimizi, bugün kullandığımız araçlar ve güneş sisteminin dışına çıkan ilk insan yapımı araç olan Voyager'ların hızlarıyla kıyaslayacağız. Hadi başlayalım. Dünya dışında bir gezegenin yaşanılabilir olup olmadığı dünya benzerlik indeksine göre hesaplanır. Dünya benzerlik indeksi hesaplanırken gezegenin yoğunluğu, yarıçapı, kurtulma hızı ve yüzey sıcaklığı dikkate alınır. Dünyanın dünyaya benzerlik indeksi doğal olarak 1'dir. Bir gezegenin benzerliği arttıkça dünya benzerlik indeksi 1'e yaklaşırken benzerliği azaldıkça 0'a doğru yaklaşır. Bir gezegenin dünyaya benzer olduğunu kabul edebilmek için dünya benzerlik indeksinin 0.80 değerinden yukarıda olması gerekir. 5 numaralı gezegenimiz Proxima Centauri b. Dünya benzerlik indeksi 0.87. Gezegeni 2016 yılında radyal hız yöntemiyle keşfettiler. Radyal hız nedir diye sorarsanız gezegenlerin nasıl keşfedildiği de başka bir videonun konusu olsun. Gezegen Proxima Centauri adlı bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Proxima Centauri güneşten daha soğuk ve sönük bir yıldız. Bu yüzden yaşanılabilir alanı kendine daha yakın. Proxima Centauri b gezegeninin yıldızına olan uzaklığı neredeyse dünyanın güneşe olan uzaklığının 20'de biri kadarı. Yıldızı çevresinde bir turu 11,2 gün. Gezegenin yarıçapı dünyanın yarıçapının 1.8 katıyla neredeyse dünya kadar. Ve kütlesi dünyanın 1.27 katı. Bu gezegenin dünyaya uzaklığı 4 ışık yılı. Buraya bir araba hızında gitmeye kalksak 47 milyon yılda anca ulaşabiliyoruz. Bir jet hızında olsak bu süreyi 5 milyon yıla kadar indirebiliyoruz.
Voyager'ların hızına ulaşabilirsek 75 bin yılda gezegene varabiliyoruz. Eğer ışık hızının üzerine çıkabilirsek bu seyahatimiz 4 yıla düşüyor. Işık hızının ne olduğuna şu an kartlara çıkan ışık hızına ulaşırsak neler olur adlı videomdan ulaşabilirsiniz. 4 numaralı gezegenimiz TRAPPIST 1d. Bu gezegen 2016 yılında transit yöntemiyle keşfedildi. Dünya benzerlik indeksi 0.91. Bu gezegen TRAPPIST 1 yıldızının yörüngesinde dönüyor. Bu yıldızın yörüngesinde dönen tam 7 ayrı gezegen var. TRAPPIST 1d gezegeninin yıldızına olan uzaklığı neredeyse dünyanın güneşe olan uzaklığının 50'de biri kadarı. Yıldızı çevresinde bir turu tam 4 gün alıyor. Gezegenin yarıçapı dünyanın yarıçapının 0.78 katıyla dünyadan birazcık küçük. Ve kütlesi dünyanın 0.38 katı. Bu gezegenin dünyaya uzaklığı 41 ışık yılı. Buraya bir araba hızıyla gitmeye kalksak 453 milyon yılda anca varabiliyoruz. Bir jet hızında gidecek olsak bu süre 45 milyon yıla inebiliyor. Voyager'ların hızına ulaşabilirsek 716 bin yılda anca varıyoruz. Eğer ışık hızına çıkabilirsek bu seyahatimiz 41 yıla düşüyor. Işık hızıyla seyahat etsek bile bu yolculuk sürecinde iki nesil dünyaya gelirken bir nesil de gezegene ulaşamadan hayatını kaybeder. 3 numaralı gezegenimiz Kepler 1649c. Bu gezegenin dünya benzerlik indeksi 0.92. Bu gezegen 2020 yılında transit yöntemiyle keşfedildi. Gezegen Kepler 1649 adlı bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Bu yıldızın yörüngesinde bilinen iki ayrı gezegen var. Kepler 1649 yıldızı Güneş'ten daha küçük, soğuk ve sönük bir yıldız. Bu yüzden yaşanılabilir alanı diğer yıldız gibi kendine daha yakın. Kepler 1649c gezegeninin yıldızına olan uzaklığı neredeyse dünyanın güneşe uzaklığının 16'da biri kadarı. Yıldızı çevresine bir turu 19,5 gün sürüyor. Gezegenin yarıçapı dünyanın yarıçapının 1.06 katıyla neredeyse dünya ile aynı. Ve kütlesi dünyanın 1.2 katı ile dünyaya oldukça yakın. Bu gezegenin dünyaya uzaklığı 301 ışık yılı. Buraya bir araba hızıyla gitmeye kalksak 3 milyar yılda anca ulaşabiliyoruz. Bir jet hızında olsak bu süreyi 336 milyon yıla indirebiliyoruz. Voyager'ların hızında ise 5 milyon yıla iniyor bu süre. Eğer ışık hızına çıkabilirsek seyahatimiz 301 yıla düşüyor. Işık hızıyla seyahat etsek bile yolculuğa başlayacaklarla yolculuğu bitirecekler arasında en az 15 nesil geçer.
Yola çıkan bu uzay gemisi nesiller boyunca bilgiler değiştirerek belki de amaçladığı gezegene asla varamayabilir. 2 numaralı gezegenimiz TOI 200d. Bu gezegen 2020 yılında transit yöntemiyle keşfedildi. Dünyaya benzerlik indeksi ise 0.93. Bu gezegen TOI 700 adlı bir yıldızın yörüngesinde dönüyor. Gezegenin yıldızının çevresindeki bir turu 37,4 gün. Gezegenin yarıçapı dünyanın yarıçapının 1.14 katıyla dünyadan biraz büyük ve kütlesi 1,5 dünya büyüklüğünde. Bu gezegenin dünyaya uzaklığı 102 ışık yılı. Buraya bir araba hızında gitmeye kalksak 1 milyar yılda anca varabiliriz. Bir jet hızında gitmeye karar verirsek süreyi 114 milyon yıla indirebiliyoruz. Voyager'ların hızıyla 2 milyon yılda anca varabiliyoruz. Eğer ışık hızına çıkabilirsek süre 102 yıla düşüyor. Yine seyahate çıkan ilk nesil varacağımız bu yeni gezegeni göremeyecek. Ve son olarak dünyamıza 0.95 dünya benzerlik indeksi ile en çok benzeyen gezegen Teegarden Star gezegeninden bahsedeceğim. Bu gezegen 2019 yılında radyal hız yöntemiyle keşfedildi. Gezegenin dünyaya uzaklığı 13 ışık yılı ve Teegarden Star yıldızının yörüngesinde yüzüyor. Gezegenin yıldızı çevresindeki bir turu 4,9 gün. Kütlesi dünyadan %5, yarıçapı ise sadece %2 daha büyük. Neredeyse dünyamızın bir kopyası. Güneşine yakınlığı dünyanınkinin 50'de biri kadar. Araba hızıyla 140 milyon, jet hızıyla ise 14 milyon yılda ulaşabiliyoruz. Voyager'ların hızıyla bu yolculuk 221 bin yılda düşerken ışık hızıyla seyahat edebilirsek sadece 13 yıl sonra oradayız. Yolda heyecanlanıp kalp krizi geçirmezseniz bu yeni gezegenimize sağ salim varabilirsiniz. İnsan yapımı bir aracın güneş sisteminin dışına daha yeni çıktığı göz önüne alınırsa bizlerin bu saydığım gezegenlere ulaşıldığını görmesi oldukça zor. Belki de insan nesli bu gezegenlere asla gidemeyecek. Ama dünya dışında başka gezegenlerde de yaşayabileceğimiz olma olasılığı gerçekten heyecan verici. Şu an yaşayabileceğimiz tek gezegen sürekli tükettiğimiz ve kirlettiğimiz dünyamız. Başka bir gezegen seçeneğimiz olmadığına göre daha çevreci ve sürdürülebilir bir dünya kurmalıyız. Unutmayın dostlarım, gezegen B yok.